Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün mobil oyunlar serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü menümüzde Scary Granny adlı bir The Horror Game adlı bir oyun var arkadaşlar. Nine'nin böyle daha enteresan versiyonunu oynayacağız. Ana menü tasarımı çok enteresan, daha böyle hoşuma gitti. Ve Türkçe. Bakalım ne olduğunu görelim. Siz de eğer oynamak, denemek istiyorsanız açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Açıklamayı bırakacağım linki ücretsiz olarak. Ha, böyle seviye şeklinde yapmışlar. Birinci seviye diyor mesela. Neymiş bu? Görelim. Göstergeleri takip edin ve el fenerlerini toplayın ha. O neydi kız? Neyse, şu an oyunu öğretiyor büyük ihtimalle. Bir şey diyeceğim. Bu koridoru size bir yerden tanıdık geliyor mu? Oğlum bu koridor şey değil mi lan? Şey koridoru bu. Dead Park. Kapılar da aynı. Odalar da aynı neredeyse. Bitti. Seviyeye geçtik. Oğlum bildiğin Dead Park'ın ana. Oğlum Dead Park'ın o hastanesi değil mi bu? Hayda. Ama bildiğin aynısı. Direkt aynısı. Oha. Kapıya kadar çalmışlar. I don't know. Yapımcısı aynı değil. Yapımcısı çok farklı. Yani o kırmızı çıkmış dinlemiyorum. Direkt giriyorum. Megic Vazo'ya git diyor. Megic. O Megic. Bir palyaço eksik. Dead Park. Kopyala yapıştır yapmışlar. Olabilir böyle şeyler. Bu mobil oyunlar e, aleminde zaten harita yapmak biraz sıkıntılı. Büyük ihtimalle bu e, stok haritalardan biriydi. Onu kullanmışlar onlar da. Bak böyle garip bir müzik söylediler şu an. Çuvavia, Çuvavia mı bilmem neydi. O neydi lan öyle? Lan arkamdan biri mi geliyor? Tövbe estağfurullah. Korktum. Tamam, bu seviyede geçtik. Böyle seviye seviye yapmışlar. Çok enteresan bir oyun olmuş. Yani seviye seviye burada görevleri yapıyorsunuz. Anılar. Diyor, diyor. Bu da anahtar falan da var ha. Vazo mu? Gene vazo açacağız.
Doğru kapalı mı? Kodu mu bul diyor. İlk başta kod bul diyor. İyi, kodu da beni şu anda yönlen... Bu yönlendirme işlemleri varsa da ben ne yapacağım başka? Full ben ayak izi takip ediyorum galiba. Yaşasın ırkımız dedi iskelet. Ciddi misin sen? Şimdi aşağı iniyoruz. Bu şeye de benziyor ha. Yok be, Dead Park'a benziyor. Başka oyuna benzetemedim. Direkt Dead Park. Bak burada asansör var. Asansöre kadar aynı. Abi korkmadım ki. İskelet benim mi korkutacak reis? Kendine gel. Kendine gel. Bu iskeletler beni korkutmaz. Yiyen. Daha fazlası gerek. Üst kattan şimdi şeyi bul diyor. Anahtarı bul diyor. Umut teşekkür ederim. Kankam bulayım da yani. Bu iş nereye kadar? Bir şeyler deyip duruyor bu da ya. Ben de öyle öyle gidiyorum. Buradan gidelim. Şimdi burada yine vazo tarzı bir şey var. Vazo alacağız. Bu vazolar ne yapıyor? Granny mi oynuyoruz abi? Granny üç mü oynuyoruz? Hocam Granny üç oynuyoruz galiba. Yaşasın ırkımız. Locked room. Artık kilitli değil. Bu ne? İksir mi bu? Hayalet iksiri içtik abi. Bitti. İnanılmazsınız. Amaç biraz büyü yapmak. Hadi yapalım. Aa, bu sefer göstermiyor. Bu nasıl ışık lan? Güzel. Ne yapıyoruz abi şimdi? Minimap'te bir tane... Ohay. Minimap'te bir tane kitap gözüküyor. O mu? Acaba? Onu almaya mı geldik? Oha. Büyülü kitap. Büyülü kitaptı galiba. Bu üst kat. yüzde doksan bir, bir milyon olarak üst kata çıkmamız lazım galiba.
Minimap'te bir şeyler görüyorum ama üst katta gösteriyor galiba. Bir şey yani, bir tane kadın dolanıyor etrafta. Böyle... Baksana, çuvavuya çuvavuya deyip duruyor bana. Bak burada iskelet kardeş de burada dolanıyor. Kardeşim sal beni. Kanka ne yapıyorsun? Kanka bug'a girmiş. Kanka bug'a girmiş. Öyle takılıyor kendi kafasına göre. Şimdi burada bir şeyler çıkması lazım. Yani minimap'te bu tarafta gözü gözüküyor. Korkmadık tabii ki de. Bunlar bizi korkutur mu? Hayır. Daha iyisiyle gelmeleri lazım. Öyle geliyor, bir şeyler vuruyor. Böğürüyor. Ayıptır kardeşim. Magic Room. Bayağı magic. O bayağı magic yaptık lan. Wow. Seviye temizlendi. Büyük annenin yarım gücü olan lanetli bebek öldürmek için kanlı bıçak bul diyor. Bu arada Granny is coming. Hurry up mı? Granny mi geliyor? Benim arkamda psikopat mı geliyor? Olabilir. Şaşırmam. Oğlum kapıyı niye kapatıyorsun? Granny geliyormuş galiba. Öyle dediler. Bana öyle dendi. Ama tamam da. Şöyle bir problem var. Bıçak yok. Alt katta mı acaba? Ya burada bebek. Ya bıçak diyor abi. Kanka korkmadı bu kanka. Kanka bana bunlarla gelme kanka. Kitaplarımı dağıttın kanka. Alt katta bıçak var galiba. O zaman ne yapıyoruz? Chat. Alt kata iniyoruz chat. Hadi bakayım chat. Granny, Granny baksana bana. Granny, Granny. Burada bir tane hayalet gözüküyor minimap'te. Ne acaba o? Ama bana nine var dediler ama yok. Nine varmış arkadaşlar. O nasıl nine? Ayıptır sorması. Oğlum bu nasıl nine? Abi bize var dendi de abi öyle nine olmaz olsun ya. Bildiğin nine koymuşlar. Bize var dendi. Tipe bak. O ne lan? O neydi kız? Kankam ben şuradaki bıçağı alıp yukarı çıkmam gerekiyor Granny'e yakalanmadan. Yani bize şu an böyle bir görev verdiler. Bu görevi yerine getirmem gerekiyor.
Hocam ben bıçağı aldım. Ama sen buraya gelme hocam. Hocam gelme. Hocam geliyor. Hapı yuttuk. Hocam, hocam ellerini açma öyle. Hocam sana fake atmam lazım. Hocam şöyle fake yer misin sen? Hocam ne güzel fake yedin ya. Granny. Çuvayu deyip böyle etrafta bir metre bir metre on beş ile mi gidiyor? üç ile gidiyor galiba. Ben biz biz burada elli ile gidiyoruz, o üç ile gidiyor. Vay be. Anılar diyoruz yani. Bir enteresanlık var ama işte bilmem. Ben bir gidiyorum bebeğe bıçağını vermeye gidiyorum. Evet. Death Park'ın hastanesine geçen bir oyun. Enteresan. Gerçekten enteresan. Bir buradaki Granny eksikti gerçekten. Ya yeter oğlum yeter. Sürekli kitap kitap fırlatıp atıp bilmem ne yapıp duruyorsun ya. Al böyle. Al. Al Granny. Öldün mü Granny? O oyun bitti lan. Eve bakalım. Oo. Daha varmış. O dedi ruhları serbest bırak diyor. Ruhlar. Serbest kalın. Sürekli vurup vurup duruyor ya. İskelet midir nedir? Artistik yapıyor. Ya evet yüzde doksan yukarı katta. Ya ben biliyorum abi üst katta. Bu oyun böyle. Üst kata çıkarttırıyor, oradan aldırttırıyor, bir daha aşağı indirtiyor. Bu arada üst kattaymışız. Aşağı kata iniyoruz. Sorry. Benim hatam. Doğru düşündüm mü bilmiyorum. Öbür odalara baksa mıydım? Bak her geçtiğimde burada bir tane yarasa bilmem nesi atıyor. Kankam. Kankam kapının içinden geçme bari. Öldüm. Bu nasıl bir şeydir? Evet, bugün arkadaşlar Scary Granny The Horror Game adlı bir oyun oynadık. Çok enteresan bir oyunmuş. Granny oyunuydu. Ee, Death Park'ın haritasında, Death Park'ın Hospital'ında, yani hastanesinde oynamaya çalıştık bir şeyler. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yine bu tarz e, mobil oyunların devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir on bin like gelirse devamında getiririz bu tarz oyunlar ve önerileriniz varsa Discord'a gelip öneriler kısmına bırakabilirsiniz arkadaşlar. Discord sunucumuzun linki de açıklamada mevcuttur. Ee, hepinizi seviyorum. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bye.
It's running.
It's running.